Yaklaşık 2-3 saatten beri Çamlık köyümüzdeyiz ve 2-3 saat önce muhtarımın, aynı zamanda buradaki halkın feryatlarıyla birlikte telefon açılarak bana ulaşılmıştır. Tarım Hizmetler Müdürümüzle birlikte alana geldik. Ancak gördüğümüz şey kabul edilebilir bir şey değildi. Çünkü burada direkt kesime başlayan şirketin elinde hiçbir izin olmadığını, devlet demiryollarının sadece ihalesini aldığını, ancak hiçbir bilirkişi raporu olmadığını, aynı zamanda Orman İşletme Şefliği'nin de hiçbir şekilde bilgisi olmadığını öğrendik. Bu doğa hepimizin, bu doğa herhangi bir kuruma ait değil. Bu ağaçlar herhangi bir kurumun kendi zatında değil. Herhangi bir şirkete teslim etmeye de hiç niyetimiz yok. O yüzden bu katliamı burada durdurma cesaretinde bulunan tüm halka, muhtarımıza ve bizimle aynı düşüncede olan herkese sonsuz teşekkür ediyoruz ve herkes şunu bilsin ki buradan tek bir dal parçası bile gitmesine izin vermeyeceğiz. Bu anlamda Orman İşletme Şefliği Kuşadası'na bağlı olduğu gerekçesiyle ve onlardan izin alınmadığı gerekçesiyle idari yaptırımda bulunmak adına tutanak tuttular. Ancak tutanağın sonucunda oluşacak idari para cezası ne yazık ki buradan alınacak tek bir dal parçasını bile karşılayamayacak bir bedelden bahsediyoruz. 50-60 yıldan beri zar zor yetiştirilen ve yetişen ağaçlardan bahsediyoruz. Biz doğa katliamına dur diyenlerden olacağız. Biz her zaman doğayı sermayeye tercih edenlerden olacağız ve Çamlık Köyü'ndeki halkla birlikte savcılığa da gerekli şikayetlerde bulunarak hangi kurum bu konuda sorumluysa, hangi şirket bu konuda sorumluysa o sorumluları da gün yüzüne çıkartmak için de mücadele edeceğiz. Yavaş yavaş nefes almamızı istemiyorlar. Yavaş yavaş ölmemizi istiyorlar. Ancak Çamlık'taki halk, Çamlık muhtarımız o kadar kararlı ki ve bizler o kadar kararlıyız ki bu gidişata dur demek için elimizden geleni de yapacağız.
Şey mi var? 52.
Hepimiz de nöbetçi olacağız.
Evet.
Yani gözümüz, kulağımız, elimiz, ayağımız burada olacak. Çünkü anlaşılan o ki bizim zaten bunları kesme yetkimiz var gibi abuk bir açıklamayla bunları kesmeye yöneliyorlar. Ancak bir yetkileri de yok.